Bugün yine Joker hakkımı kullanıyorum ve kendi kitabımdan okuyorum. Ben Orada Yokken'den <laughs> şu bölümü seçtim sizin için. Aramızdaki meseleyi annemle hiç konuşmamıştık. Çünkü bana bakacak yüzü bile yoktu. Sonraki günlerde bu konuyu konuşmaya teşebbüs bile etmemişti. O iğrenç olaydan bu yana en fazla 2 ya da 3 kelime gidip gelmişti aramızda. Babama sarılıp doyasıya ağlamak ve annemin ihanetini haykırmak istiyordum. Ama bunun ailemizin sonunu getireceğini biliyordum. O yüzden babama açıklamaya asla cesaret edemezdim. Bu felaketle ikimizi görünmez, bahçesinde ot bile bitmeyen bir mapushaneye hapsettiği için annemden nefret ediyordum. Annem için de belki o adamın kim olduğunu bilmeyeceğime, hatta olayı bütünüyle unutabileceğime dair bir umut taşıyor olabilirdi. Öyle ya, zaman her şeyin ilacıydı. Belki üzerinden vakit geçerse bu anılar da aynı sokakların yıkandığı gibi zihinlerimizden yıkanır giderdi. Herkes böyle sansa da insanın canı bir kere yanmaya görsün. Hele ihanete bizzat şahit olduğunda koparılıp alınan güven duygusunun yerine konulabilecek alternatif bir duygu yoktur artık.